Peki. Orayı böyle uzun, uzun, uzun yap. Aynen. Bizden ya.
O da bizden ha.
Hey, o ustalara bak ama. Ustalara bak.
Kırma ha, Mustafa kırma. Kırma
وروحي اشتغلي انت، روحي.
مشهورين يا عم محمد.
بس عيبنا من المسؤولية، من الشغل.
Yok yok bu ne? He bu. Haber. Haber.
Eşek kor var mı ha ama? Şimdi ben abi ikisi.
Tamam, yakın şeftalilerden aldın değil mi dalında?
المصور.
صورنا.
Doğru. Az kaldı bir palet falan.
Tamam, onu da çekersin.
altı Şubat'ta olağanüstü bir felaketle sallandık. Yakınlarımız kaybettik. Ev ve işyerlerimiz zarar gördü. Sonra yakınlarımızı defnettik. İş yerlerimizi açmak zorunda kaldık. Her şeye rağmen işimize devam etmek zorundaydık. yedi Şubat günü tekrar işimizin başına geldik. Her şeye rağmen işimizin başına tarımın durmaması için elimizden gelen her şeyi yaptık. Yaklaşık beş yüz dönüm üzerine kurulmuş sert çekirdekli meyve, kayısı, şeftali, nektarin bahçesi üretimi yapmaktayız. Yılda on beş bin adet gündelik işçimiz gelmektedir. on beş bin gündelik işçiye iş vermekteyiz. Ürünlerimizin tamamı ihracatlık ürün meyvelerdir. Şu an şeftali hasatındayız. Bu ürünler yaklaşık beş yüz ton e, kap- kapasitemiz vardır. Dünyanın birçok ülkesine, başta Rusya, Romanya, Ukrayna, Dubai olmak üzere, Lübnan olmak üzere ihracatını yapmaktayız. Seçili ürünlerimiz tamamen e, kaliteli ürünler yurt dışına, ikinci kalite dediğimiz ürünler iç piyasaya, Türkiye'ye yakın illere il göndermekteyiz. Türkiye'de ilk meyve hasatı Hatay, Adana, Mersin bölgesinde yetişir. Bu şeftalinin ismi Transvalya'dır. Ee, özellikleri uzun yolu raf ömrünün olması. Şu an tarladan çıkış fiyatı on T L. Geçen sene yirmi T L'den satıldı. Bir don felaketi yaşadık. Ee, yaklaşık iki gün önce başladık. Yani e, yirmi sekiz Mayıs'ta başladık. on Temmuz'a kadar bu şeftalinin hasatı devam eder. Dalından toplanır. E, meyve seçme tezgahında seçilir. Kaliteli, irili, ufaklı olmak üzere. Daha sonrasında soğutularak güzel ambalajlanır, paketlenir. Kara, hava, deniz yoluyla dünyanın birçok ülkesine Hatay'dan ihracat yapılır.